Ya Osman babacığım, ya acaba dayak yemek orucu bozuyor mu bozmuyor mu? Sen büyüksün bilirsin, anlarsın bu işten.
Ve susak. Dayak yemek orucu bozmaz da paçayı bozar.
Ha iyi o zaman. Ya arkadaş ben her gün bu Narin'den dayak yiyorum. Ne olacak benim bu halim ya?
Ne oldu be susak?
Ya beni niye tatile göndermişsin diye dövüyor. Beni niye tatile göndermişsin diye dövüyor. Ya arkadaşım benim etim ne budum ne ha budur ha, zaten 3 kuruş para alıyorum. Seni nasıl göndereyim nasıl?
Hakikaten be, sen ne kazanırsın ki tatile gideceksiniz?
He abicim ya, yani ne yapayım, hırsız olayım, soygun yapıp hapise mi gireyim da? Hapis. Vallahi fena da fikir değil he. Hapse girersem ne olur, Narin'den dayak yemem. Topladığım parayı da Narin'e veririm. Onu tatile gönderirim. Ben de dayak yemem. Ula çok iyi fikirdir ha. Osman babacığım ben bir Nuri Baba'dan soyguna gideceğim diye izin alıp geliyorum.
Otur oturduğun yere be. 3 gram aklım var, o da sıcakla oruçla karışıp böyle eridi gitti yani.
Ya Osman babacığım Narin akşam para bul da gel, para bulmadan eve gelme dedi bağda. Bulmazsan eğer seni dövüp eşek cennetine tatile gönderirim dedi yani. Durum bu kadar vahimdir. Para var mı para?
Ulan ne kadar kötü tadı var bu meretin ya. Hem tadı kötü hem bu kadar pahalı, hayret bir şey. <laughs> Osman Aga, Osman Aga. Benzinim bitiyor Osman Aga. <laughs> Çınar, bana bak, ne yaptın lan? Hallettin mi benzinlikteki organizasyonu?
Tamam abi, buradaki elemanı bağladım.
Çok güzel. Ben de Osman Aga'nın benzinini çektim. Şimdi benzin kalmadı. Direkt olarak ben sana gönderiyorum. Osman Aga'yı yönlendiriyorum. Gerisini benim dediğim gibi halledersin. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi, tamam abi, tamam abi.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Çocuğum ben doğru dürüst bir erkek değilim, kazak erkek değilim demezsin de bile vır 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 ağlar durursun. Vur bile yumruğunu ah masaya bak ne olur.
Ha bak işte böyle acı. Benimki de acı ama Narin vurunca ne oluyor? Acımıyor. Masa ortadan ikiye çatırt diye kırılıyor.
Ya Osman Aga ya.
Sen bir de çok iyi şoförüm diye gezinirsin ya. Arabanda benzin yok. Maazallah bir müşteri alsan yarı yolda kalacaksın be.
Aa, çok teşekkür ederim Sinan. Sen olmasan vallahi yolda kalmıştım. Hadi ben gideyim de benzin alayım.
Her zaman aldığım benzinlik var ya. Oradan al Osman Aga. Çünkü orada promosyon varmış. Bardak mardak neyin veriyorlarmış.
Aa, çok güzel olur. Bayılırım promosyona. Sen de benim kaldığım yerden devam et.
Pardon, siz ne yapıyordunuz ya?
O ağlayacak, sen de onu dinleyeceksin. Hadi.
Aa, iyi canım, ben de başka bir şey yapıyorsunuz zannetmiştim. Ağla bakayım lan, nasıl ağlıyor?
Ha, Kale Sure'ye bakın kızlar. Sosyetenin tanınmış simalarından Gülen Saruhan eşiyle nikah tazelemiş. Görüyorsunuz, gelinlik ve damatlık giyerek tekrar evlenmişler.
Ay biz Arif'le daha bir tanesini yapamadık. Millet ikinci evleniyor normal olarak ya. Al benden de o kadar.
Ünlü çift böylece evliliklerini tazelediklerini söylemiş.
Aa, deli mi canım bunlar? Evlilik tazelenir mi hiç? Çay mı tazelerler? <laughs>
Ay teyzem, bunların evlilikleri böyle konserve gibi bayattır.
Aa, öyle demeyiniz. Aşklarına yeni bir soluk getirmek, yeni bir heyecan getirmek bambaşka bir şey. Evlilik tazelemek çok güzel.
Benimki daha bir yıl olmamıştır ha. Taptaze duruyor.
Bence bu sosyete şaşırmış. Şaşırmış.
Ya bence de aynen katılıyorum. Hiç bize göre şeyler değil bunlar.
Olur mu kale öyle şey? Biz sosyete değiliz diye güzel şeylere layık değil miyiz?
İlahi Eleni, bizde kısmet mi var güzel şeylere layık olalım? Biliyorsun ben yıllardır profesyonel dolum. 40 yılda bir kısmet buldum. O da evlenemeden hapse girdi.
Belki de talihin dönüyordur Şaziment Hanım.
Tahir.
İndir Emin Tahir Baba.
Ulan sen kendini indir. Nerede kalmıştık Nartanem?
Tam da evleniyorduk aslanım.
O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Yarın kıyalım bu nikahı.
Kıyalım.
Bak kankacığım, adamımız gelince bileti kesiyorsun ve başlıyoruz, tamam mı?
Tamam kanka, anladım. Hiç merak etme, hallederim ben.
Tamam. O kulaklığı da tak. Olur da hediyeyi başkasına verirsen ben içeriden hemen düzeltme yaparım, tamam?
Tamam kanka.
Aha! Osman Ağa'nın taksisi geliyor. Operasyon başlıyor. Operasyon başlıyor.
Çabuk doldur. Her dakika zam gelir bu merete. Çabuk hadi hadi hadi. Ha pardon pardon pardon. Sıra arkadaştaydı. O benden önce geldi. Onu doldur hemen.
Önemli değil beyefendi. Benim markette biraz işim var zaten.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. 30 liralık ha. Tamam abi. Doldur doldur hadi 30 liralık.
Kankacığım adamımız bu. Fişi keser kesmez başlıyoruz, tamam. Hadi.
Dünyanın en pahalı benzinini satarsınız. Ayrıca her gün de zam yaparsınız. Bizim petrol kuyumuz mu var? Biz bile Arap mıyız be? Petrol kuyusu olan.
Biz emir kuluyuz be abi. Bizim elimizden ne gelir ki?
Ya tabii o da var ya işte, neyse. Ah nedir bu be? Askeri tatbikat mı var yoksa yangın tatbikatı mı? Nedir?
Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Bizden tatil kazandınız. 1 milyonuncu müşterimizsiniz. Tebrik ederiz.
Tatil çok güzel. Ama olmaz ki kardeşim. Ben arkadaşın sırasını aldım. Hak onundur. Tatil hakkı da onundur yani.
Olmaz kankacığım, olmaz. Kural böyle de olmaz, kabul edemeyiz de.
Yani bize verilen talimatlar, kurallar böyle. Fişi kime kestiysek hediyeyi ona vermek zorundayız.
Ben sırasını almasam arkadaşa geçecektiniz. Ben onun hakkını yiyemem.
Kanka o zaman içinizden daha şanslı olan kazansın de.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Hanginiz daha şanslıysa ona verelim hediyeyi.
Nasıl olacak o?
Adında O harfi olan varsa o kazansın. Var mı adında O harfi olan?
Ben Osman. Benim adım Osman.
Sizinki beyefendi?
Benimkisi de o gün.
Kahretsin ya. Tamam o zaman şöyle yapalım. Soyadının içinde Ş harfi olan kazansın. Heh?
O zaman başka bir soru soralım. Soyadında Ş harfi olan var mı?
Şentürk benim tabii.
Benimkisi de şeker.
Ay lanet gitsin ya. Tamam. O zaman biraz düşünelim, düşünelim. O zaman güreşle uğraşan kazansın, evet.
Yenişemedik arkadaşım.
O zaman daha zor bir şey yapalım. Artık birinciyi seçelim. Daha önce geçmişte güreşle uğraşan var mı aranızda? Eğer varsa ona vereceğiz hediyeyi.
Ha tabii canım, ben eski güreşçiyim bile. Bile bile madalyalarım var benim.
Ben güreşten anlamam.
O zaman Osman Bey'e veriyoruz tatili. Hayırlı olsun.
Zaten ona verin. Dürüst bir arkadaşmış. Sonuna kadar hak etti.
Sağ ol.
Tebrik ederim.
Hayır, teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Tebrik ederiz efendim. Ha bu ne bu böyle be? Çok güzel, çok güzel, sağ ol.
Ne haber Aslı? Hallettin mi işlerini?
Beni boş ver. Sen ne yaptın? Aklım sende kaldı.
Neyi ne yaptım?
Ya Emre'ye açılabildin mi?
Ya yok, ne açılması ya. Üf, İşler iyice karıştı.
Üf, Duygu Emre ile yakınlaşabilmek için bir doğum günü partisi uydurmuş. Herkesi çağırmış. E tabii ki de Emre'yi de.
Kız bütün kartlarını oynuyor ha?
Üf, evet aynen, artık çok geç.
Ama edeceksin. Ne oldu senin mücadele azmine? Tuttuğunu koparan biriydin. Burada da tut kopar aşkını.
Ya ne yapayım Aslı ya? Ben de mi oyun oynayayım liseli ergenler gibi? Üf, yalandan bir doğum günü partisi falan mı düzenleyeyim? Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya kızım bu çocuğu gerçekten seviyorsan bir şeyler yapman lazım. Bak sonra çok pişman olursun.
Ya kızım anlamıyor musun? Duygu işi bitirmek üzere.
İyi sen de boş boş oturma o zaman. Emre'nin partiye gitmesine engel ol.
Nasıl?
Ne bileyim bu çocuk tıpta okuyordu değil mi?
Evet.
Tamam o zaman ilk aklıma geleni söylüyorum. Hasta numarası yap mesela. Hem seni önemseyip önemsemediğini anlarsın. Hem de partiye gitmesine engel olursun.
Ay yok Aslı ya, ben böyle ayak oyunları falan oynayamam.
Ya saçmalama, ne var bunda?
Ya tamam bırak Aslı ya. Hadi sonra görüşürüz, bay bay. Ha, işim gücüm yok, bir de Emre Bey'i elde etmek için hasta numarası yapacağım.
Ya Arif abicim diyorum ki acaba saçlarıma güzel bir fön çektireyim. Akşamki partide en yakışıklı ben olayım hem o.
Eğer akşamki partide yakışıklı olmak istiyorsan Emre'yi indirmen lazım Cankış. O varken hiçbirimiz yakışıklı olamayız yani.
Evet doğru diyorsun Arif'im tarifim. Yeni çocuk çok yakışıklı. Hatta bu Duygu asılıyor herhalde. Etrafında pervane gibi dolanıyor. Belki aralarında bir şey olabilir bilmem yani. Ben öyle düşünüyorum.
Nuri Baba ben biraz hastayım. Eve gidebilir miyim?
Git evladım tabii de. Biraz evvel kapıdan içeri girdiğin zaman gayet iyiydin. Ne oldu?
Ya ne bileyim böyle birdenbire başım falan döndü. Ateşim de var galiba.
Aa, hastalanıysan doktora götürelim bacım.
Ha, şu köşedeki sağlık ocağına gideriz. İlaç falan yazarlar.
He, ipeğim, böceğim, çiçeğim istersen ben götüreyim seni.
Ya yok sağ olun, ben eve gidip dinleneyim biraz.
Tamam yavrum git de kötülersen telefon et bana, tamam mı?
Tamam Nuri Baba, teşekkür ederim.
Kalimera canım. Kalimera çocuklar.
Gel Kalimera yenge otur.
Ay kaçı kaçı otur otur, ben oturmayacağım. Nuri'cim seninle baş başa biraz dışarıda konuşabilir miyiz?
Tabii efendim buyurun.
Müsaadenizle.
Ulan ha bunlar ikisi baş başa çardakta gizli gizli acaba ne konuşup edecekler?
Arkadaş sana ne ya? Sana ne?
Asıl sahne yani benim biraz başım ağrıyor, ben gideyim biraz hava alayım en iyisi he mi?
Ben gideyim şuna bir bakayım. Şimdi yine Nuri babaları falan dinler, tamam hadi.
Koş Arif'im tarifim koş.
Nurimu, sana hayır diyemeyeceğim bir teklifim var.
Söyle bakalım canım, seni dinliyorum.
Yalnız bu yaptığın çok ayıp Ali Kemal.
Ay çok heyecanlanıyorum. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Allah Allah, beni de meraklandırdın. Söyle yavrum ne söyleyeceksen.
Nurimu evlenelim mi?
Aa, bunlar evli değil miymiş be?
Dinleme Ali Kemal, çok ayıp.
Ulan hakikaten nikahsızmış bunlar ya.
Eleni, galiba unuttun, biz zaten evliyiz evladım.
Ve biliyorum. İkinci evliliği yapacağız. Sosyetede çok moda. Nikah tazeleyeceğiz.
Ha tamam bak ağzınla söyledin. Sosyetede moda dedin. Biz sosyetik olmadığımız için yeniden nikah tazelemeye gerek yok.
Sen şimdi benimle eğleniyor musun?
Olur mu canım öyle şey? Hiç seni kırar mıyım ben? Ama yani öyle tekrar evlenmeye pek sıcak bakmıyorum. Ne yapayım?
Nurimu, ben çok istiyorum ama. Aşkımıza yeni bir soluk kazandırmak, heyecan katmak. Lütfen beni kırma.
Tamam da öyle damatlık, gelinlik falan giyeceğiz deme sakın.
Aa, ve kale tabii ki giyeceğiz.
Eleni sen delirdin mi? Bu yaştan sonra olur mu ya?
Ne var mı sesimizde? Ruhumuz genç bizim.
Tamam Eleni'cim ama kimseyi çağırmayalım. Öyle uzakta bir yerde yapalım nikahı.
Aa, Tite kale ne diyorsun sen? Herkes bizim aşkımızı görsün istiyorum. Herkesi çağıracağız.
Olacak şey değil ya. Herkese maskara olacağız.
O kale çok yanlış düşünüyorsun. Bence çok güzel olacak.
Sen taktın kafaya. İlla yapacaksın değil mi?
Evet, yapacağım. Sen de göreceksin ki korkacak hiçbir şey yok.
Of, of, of. Yani Eleni Hanım'la Nuri Baba'nın konuştuklarını duysanız kulaklarınıza inanamazsınız ha.
Ya bravo Arif'im tarifim ya. Biz seni Ali Kefal'in peşine gönderiyoruz. Dinlemesin diye oturup sen mi dinliyorsun Nuri Baba'yı? Bravo yani.
Arkadaş ayıp ya.
Ya tamam ya, Allah Allah. O zaman biz de söylemiyoruz ne konuştuklarını ha. Çatlayın.
Ha bu mümkün değil işte. Bak burada Ali Kefal var, dayanamaz. Birazdan yumurtlar. Yumurtlar çıkıyor, yumurta çıktı.
Ah, Nuri Baba ile Eleni yenge evleniyorlar. Hem de yeniden yani.
Demedim mi ben size yumurtlar? Ne dedin lan sen? Ne dedin lan?
Vav ne diyorsunuz siz ya?
Ya vallahi ya. Yeniden böyle gelinlikli damatlıklı bir nikah yapacaklarmış yani. Nuri Baba nasıl kıvrandı anlatamam ya.
Hayda nereden çıktı oğlum bu? Damat bey de geldiler.
En büyük
En büyük damat bizim damat.
Damat bizim damat.
En büyük damat bizim damat.
En büyük damat bizim damat.
Lan nereden duydunuz hemen be?
Ya Nuri Baba, Nuri Baba'yı nasıl duyulmaz ki yani? Bir şey söyleyeyim mi sana? Damatlık da acayip yakışır ha. <laughs>
Kesin uzatmayın.
Ya ağam kusura bakma da sen iyice sosyete oldun ha.
Ulan sosyeteyle ne alakası var ya? Eleni çok istedi, dayanamadım kabul ettim. Ne yapayım?
Tamam baba güzel sen şimdi.